Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de babamla beraber ateş yakacağız. Ve de dayımla. Evet. Arkadaşlar çok duman geliyor. Ağaçtaki ince dalları yakacağız. Başlayalım. Biz birazcık odun toplamıştık. Video çok uzun sürmesin diye topladıklarımızı yakacağız arkadaşlar. Ateş birazcık sönmüş. Ay. <laughs>
Bir tane bir tane atalım istersen. Daha kolay olur. Evet.
Ateş çoğalmıyor arkadaşlar. Duman geldi.
Evet, buradaki dalları da atalım Çınar Alp. Buradaki dalları da.
Oo.
Sanki ateş harlamaya başladı.
Yanmaya başladı. Arkadaşlar şimdi on bir on iki dakikalık video çekeceğiz. Oo. Çok yanmaya başladı. Şimdi arkadan da atalım biraz.
Tabii bir izci olarak doğada kontrollü ateş yakmayı biliyorsun sanırım.
Evet. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar biraz daha odun atacağız da biraz dursun böyle, çok yanıyor.
Evet.
Birazdan biraz daha atacağız. Yani biraz daha dizelim.
Şimdi biraz yukarı çıkacağız arkadaşlar. Aa, buradan biri geçmiş sanırım.
Evet, sanki burası patika gibi. Bahçelerin arasından birbirine bağlantı yolları.
Bu, bu taraf sağ mı, bu taraf sağ mı? Sağ. Hmm, buradan sol. Arkadaşlar bazen mantarlar oluyor ama burada hiç mantar yok.
Ama şu an mantar mevsimi değil.
Evet. Çok mantar olmaz zaten. Burada bilmeyenler için de bazı mantarlar zehirli oluyor. O yüzden hemen gördüğünüz mantarları yememelisiniz. Oo, burada kum dökülmüş. Buradan burayı biri kazmış sanırım.
Evet. Buranın tanıtımını yapalım hemen. Burası bir domuz yatağı.
Ne?
Domuzlar geldi mi ağaç diplerinde böyle kendilerine yatak kazarlar.
Allah.
Burasının ismi domuz yatağı arkadaşlar.
Ay.
Toplu halde gelmişler buraya. Koloni halinde. Burada istirahat etmişler, yatmışlar. Ve daha sonra bahçeleri gezerek yiyecek bir şeyler aramışlar.
Arkadaşlar ateşin dumanına bakabilir misiniz?
Evet, şu an gösterelim. Evet Çınar Alp, gerçekten
Bir sürü dumanı.
güzel ve kontrollü bir ateş yaktık. Ee,
Arkadaşlar ben izci olduğum kadar okçuyum. Babam da öyle. Ee, Çaka Bey adında bir tane kulübümüz var. O kulüpte Türkiye üçüncülüğü kazandık. Ben de ben de Küçükler Türkiye on sekizinciliği aldım arkadaşlar. Bir kere de Aydın'da ikincilik kazandım. Şimdi yine oraya dönüp oradan geçelim.
ateşimiz de çok sönmesin istersen biraz ateşimizi harlayalım.
Tamam.
Çünkü bugün o bütün kestiğimiz çalıları yakmamız gerekiyor.
Evet. Biraz yapalım sonra geri dönünce hala ateş bayağı yanıyor gibi. Bir sürü duman çıkıyor.
Şimdi buradan bakalım. Oo, ateş sönüyor. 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 Arkadaşlar şu önümüzü aldık. Ağaçlara o kadar yakın yakmıyoruz ateşi. Siz de dikkatli olun ateş yakarken. Ateşle oynamayın. Şimdi biraz daha daha atacağız ateşi arkadaşlar da dalımız da çok azalmış. Arkadaşlar biz ım, küçük dalları kestik ama siz hemen büyük dalları kesmeyin. Büyük dallar ağacın daha iyi büyümesini sağlıyor.
Biz ağaçtaki obur dalları kestik değil mi Çınar Alp?
Evet.
Ağacın verimini azaltacak olan gereksiz uzayan obur dalları kestik. Ağacın enerjisini almasın diye. Daha çok meyve versin diye.
Evet arkadaşlar, birazcık ateşimiz yandı. Oo. Biraz değil de çok yandı.
Evet, hemen kontrolörümüz geldi. Ateş kontrolörü dayımız ateşi hemen hemen düzeltti.
Uh.
Çok güzel. Evet.
Biraz daha da atalım da çok odun kalmasın.
Bugün güzel kombine bir çalışma oldu. Çok güzel.
Hem ateş yakmayı daha iyi öğrendik hem de
Çevremizi temizlemeyi.
öğrendik. Yani biz böyle yaparak bize batan ya da çok küçük dalları temizlemiş olduk. Bazı doğada bulduğumuz çöpleri de yaktık arkadaşlar. Şimdi biraz daha yukarı çıkalım.
Evet, çıkalım. Evet. Bizim diğer tahramız nerede?
Tahta derken.
Küçük dalları sırladığımız, evet, o da burada. Bu da bizim bahçemizin koruyucularından. İsmi Zilli.
Çok güzel bir köpek. Uysal, akıllı ve çok bağlı bir hayvan. Bulunduğu yeri koruyan, sahiplenen. İki tane de minik yavrusu var. Değil mi Çınar Alp?
Evet. Onlar daha çok küçük. Bunun, bunun, sanırım Zilli'nin eskiden üç tane daha yavrusu vardı. Biri ölmüş, araba çarpmış. Birini de dedem vermiş. Birini de teyzem almıştı sanırım.
Evet.
Şimdi ay bakmadığımız şurada büyük bir kaya var arkadaşlar.
Bakalım.
Ona bakalım. Bu kaya çok büyük arkadaşlar. Şimdi size ekranda
Evet. Bulunduğumuz bölge Çınar Alp e, komple kayrak kayası. Kaya, kayrak kayasından oluşmakta. Bizim bahçemizin altı da komple kayrak kayasından oluşmakta. Bunlar hep kayrak kayaları, kayrak taşı diye geçer. Parça parçadır böyle. Bazı dış mekanlarda ve taş evlerin dış yüzeylerinde süsleme olarak da kullanılıyor.
arkadaşlar şimdi az önce sağ taraftan gitmiştik ya. Orada domuz yatağı vardı. Şimdi bir sol tarafa bakacağız.
Kendi bahçemizin içine şurada su depomuzu gösterelim istersen.
Tamam. Sonra da oradaki sola bakıp videoyu bitiririz.
Bu da bizim ağaçlarımızın organik ilaçlama makinesi.
Haydi seçin. Daha da yüksekte şeyler var arkadaşlar ama biz oraya çıkmayalım bence, oralar çok yüksek. Şuradaki taşın altında ufak mağara gibi bir şey var arkadaşlar.
Ne dersin, bakalım mı?
Olur.
Hadi bakalım.
İnşallah yılan falan yoktur.
Bu mevsimde yılan olmaz.
Olmaz mı?
Yılan soğukkanlı diye geçen hayvan grubuna aittir.
Tamam o zaman şu an
Doğada dolaşma ayları bellidir. Havalar ısındığında ortaya çıkarlar. Ve tekrar havalar soğumaya başladığında gizli
burada hiçbir şey yok.
uyku moduna geçip gizli yataklarında yatarlar. <clears throat>
Mesela burası gibi.
Evet.
Aa.
Yani burada olabilir tabii ama biz onu rahatsız etmediğimiz sürece bize bir şey yapmaz.
Hmm. Tamamdır.
Hemen bir şuraya çıkalım istersen. Gel. Burada bir yol var gibi. Burada bir yol var gibi.
Videonun kurucusu ben, arkada kalan ben.
Hemen sizi çekiyoruz. Su depomuzu gösterir misin?
Şimdi evet, burası su deposu. Arkadaşlar.
Ben şimdi bunu nasıl anlatayım size? Bu su deposu içinde su dolu, bu kadar.
İç, böyle vur bakalım su var mı içinde yavaşça. Sanki var gibi. Yok. Yok, yankı yaptı. İçinde su yok. Şu an boş. Evet. Hmm.
Oo, burada da bir sürü kaya var. Evet, bu, burası da bir köstebek yuvasına benziyor.
Dedemiz yine buradaki e, kuru ağaçlardan budama yapmış ve burada bir düzenleme yapmış sanki, değil mi?
Oo, burası daha çok yukarı gidiyor.
Evet.
Burada çok fazla çıkabilir yukarıda. Arkadaşlar <clears throat> son bu tarafa da gidecektik. Oraya da hemen bakalım, videoyu bitirelim arkadaşlar. Burası sol tarafı değil mi? Aa, burada bir sürü evet, ağaç şeyleri konuşuyor. Burada bir sürü kaya falan dökülmüş. Bunlar da az önceki aynı kayalardan mı?
Şöyle kuş bakışı bir gösterelim mi her tarafı istersen?
Olur.
Wow. Görüntü çok güzel.
Buranın manzarası iyi arkadaşlar. Şurada piramit gibi bir tane dağ var.
Ne gibi?
Piramit.
Hangisi? Gösterir misin bize?
Şurada. Yol var ya böyle üstüne doğru.
Evet, evet, evet.
Piramit gibi bir tane dağ var. Arkadaşlar burası em, normalde burası sol taraf olduğu için burada videoyu bitirecektik. Oraya gidince, ama orada ağaç olduğu için burada bitiriyoruz. Em, bir dahaki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.